TV8'in fenomen yarışma programı Survivor All Star'da ünlüler takımında yer alan Barış Murat Yağcı sürpriz bir şekilde yarışmaya veda etti. Yağcı'nın veda konuşmasında yaptığı itiraflar gündem oldu. İşte Survivor All Star'da yaşananların perde arkası. Survivor'da haftanın ilk dokunulmazlığını kaybeden gönüllüler takımındaki oylamada adı en fazla yazılan Evrim haftanın ilk eleme adayı olmuş ve yokluk adasına gitmişti. Survivor'da ikinci dokunulmazlığı kaybeden ünlüler takımındaki oylamada ise Barış Murat Yağcı eleme adayı olarak seçilmişti. Haftanın üçüncü dokunulmazlığını kaybeden ünlüler takımında ise Ayşe üçüncü eleme adayı oldu. Survivor'da son eleme adayı da Sude olmuştu. Survivor'da bu hafta elemeye kalan Sude, Evrim, Barış ve Ayşe için SMS oylaması yapıldı. Oylama sonuçlarına göre Sude, Evrim, Barış ve Ayşe arasından en az oyu alan yarışmacıyı Acun Ilıcalı açıkladı. Survivor'da bu hafta elenen yarışmacının Barış Murat Yağcı olması ekran başındakileri ve diğer yarışmacı arkadaşlarını şaşkına çevirdi. Elenmesinin ardından açıklamalarda bulunan Barış Murat Yağcı şöyle dedi: "Bunu bekliyordum çünkü çok büyük bir hata yaptım ve kimsenin kaldırabileceği bir hata değildi. Bence çok hayırlısı oldu. Bir hata yaptım ve diğer Survivor yarışmacılar için örnek olsun. İki takımda da hakkım kaldıysa kusura bakmasınlar. Performans olarak gerçek Barış'ı gösteremediğim için zaten potalardan çıkmak beni üzüyordu. Fazla bir şey yapamayıp var olmaya çalışmak da bir yere kadar. 3'te 3'üm bile yoktu. Kendime yakıştıramadığım bir durum," dedi.